Tarih geçen yıl, yüzyılda Cumhuriyet Halk Partisi'ne Türkiye'nin modern ve güçlü bir devlet olmasına öncülük etme rolü vermişti. Zaman şimdi bize toplum eliyle daha güçlü bir demokrasi inşa etme sorumluluğunu kayıtsız şartsız sunuyor ve bu sorumluluğu yüklüyor. Bu görevden asla ve asla kaçmayacağız. İstanbul'da değişimi gerçekleştirdiğiniz ve dört yıldır sürekli artan bir destekle sahip çıktığınız için sizlere ve tüm hemşerilerime yürekten teşekkür ediyorum. Sizin desteğiniz, iradeniz ve emeğinizle İstanbul değişti. Sizlere bu eşsiz şehre ve durmamak üzere yola çıkanlar asla yorulmaz diyen Atatürk'e layık bir yönetici olabilmek benim için hayatım adına en büyük onurdur. İstanbul'dan sonra tam bir ve gerçek demokrasinin, adalet ve liyakatin bu ülkenin bütün kurumlarında, hayatın bütün alanlarında hakim olmasını yürekten diliyorum.